Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Sabah bir video çektik, bayramlaşmamızı yaptık. Aslında akşam üzeri çektim, bir bayramlaşmamızı yaptık. Ama gene sıcak gelişmeler yaşandığı için, gündeme dahil bilgiler olduğu için bir video daha çekmek istedim. Üzerimdeki formayı çok sevdiğim formalardan bir tanesi. Ziraat Türkiye Kupası gene bir güzel bir maçtan sonra anı olarak sakladığım formalarımdan bir tanesi. Bütün formalarımdan dediğim gibi birer tane kaldı. Ara ara böyle değiştirerek karşınıza çıkacağım. Bu sezonu bu şekilde tamamlamak istiyorum. Gerçekten bunları giydikten sonra bir 5-10 dakika şöyle bir aynanın karşısına geçiyorum ve kendimi izliyorum. O eski anılarımı hatırlıyorum. Benim için çok güzel günler olduğunu, hatta bazı zamanlarda düşünüyorum gerçekten hani futbol oynadım mı diye, böyle hayal gibi geliyor. Sanki rüya gibi geliyor. O kadar hızlı geçmiş ki günlerimiz. O kadar güzel günlerim var ki ama inanılmaz günlerdi. Gerçekten çok güzel duygulara sahip oldum. Trabzon'a geldim. Trabzonspor takımında futbol kariyerimi her geçen gün üstüne koyduğumu düşünüyorum. Ve kariyer anlamındaki en önemli, en güzel anlarımda yaşadığım yer Trabzonspor takımı oldu. Karşınıza bu şekilde çıkmaya devam edeceğim. Gelelim gündemimize. Akşam üzeri çektiğim videonun aslında devamı gibi oldu. Çünkü biliyorsunuz saha şartları sıkıntılı. Sahaya girdiğimiz için ceza alabiliriz. Sahada bir takım problemler oldu. Futbol oynamaya elverişli olmadığıyla alakalı bir video çekmiştik. Bunun detaylarını şimdi sizlere vereceğim arkadaşlar. Aldığımız bilgileri sizlere aktaracağım. Kupa nerede ve ne zaman kaldırılacak? Şartlar nedir? Şimdi bütün alternatifleri bir konuşmamız gerekiyor. Şimdi daha önceki videomu izlemeyenleri mutlaka izlemesini istiyorum. Videonun sonunda bir link bırakıyorum. O linke basmanız yeterli olacaktır. Direkt yanında bir video resmi çıkacak. Oraya tıklayın. Son 10 saniye gibi geliyor video. Şimdi arkadaşlar, Trabzonspor takımımız maalesef saha zemini çok kötü olduğu için Türkiye Futbol Federasyonu yetkilileri gelecek ve bir rapor hazırlayacaklar. Bu rapor Perşembe günü ortaya çıkacak. Maçın Altay maçının yetişip yetişmeyeceği ile alakalı bu bilgi gelecek bir. İkincisi ceza ile alakalı salı günü bir disiplin kuruluna sevki olacaktır muhtemelen. Sahaya girilme oldu, maç bitmeden girildi, oyuncu darpı var, birçok sıkıntımız var maalesef. Maddi manevi biraz zarar göreceğiz bu nedenden dolayı. Bazı arkadaşlarımız yazmışlar ki yani böyle olacaksa şampiyon olmayalım. Arkadaşlar gözünüzü seveyim, böyle bir şey söylemeyin. Böyle olursa da olsun, her türlü olsun şampiyonluk. Böyle bir şey söz konusu bile değil yani. O sahayı kusura bakmayın, o direkleri dilim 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 keselim. Çimleri yerinden kaldırıp sökelim, gene olsun. Yani tabii ki de gönül ister ki maçtan sonra her şey bittikten sonra girilsin o sahaya. O ayrı bir konu ama yani kızamıyorum yani.
Bunu bize <laughs> yaşattılar maalesef, kızamıyorum. Ama benim düşüncem bu şekilde. Şampiyonluk olsun da sonrasında ne olursa olsun can ve mal güvenliğimiz dışında bir sıkıntı olmasın. Hani kurşun, silah işleri bizi üzer. Bir tane yorgun mermi haberini duydum. Bir tek o canımızı sıktı. Onun dışında bir ciddi bir problem olmadı. Maalesef onun sonucunda yaralanmanın ne derece olduğunu bilmiyorum ama bir tane yorgun mermi gene birimizin mutsuzluğuna sebep oldu. Birimizin mutsuzluğu hepimizin mutsuzluğu olduğunu düşünüyorum. Bu bayram günündeki neşeyi kaçırdık bir tane ailenin. Tabi ateş düştüğü yeri yakar. Onun için kendimizi yerlerine koymamız lazım ve o silahlarımızı yerine koymamız lazım. Bunun çünkü devamı geleceğini düşünüyorum ben. Özellikle Trabzon'da kupanın kaldırıldığını düşündüğümüz yerde film kopuyor biliyorsunuz. Şimdi gelelim detaylara. Hani Türkiye Futbol Federasyonu verecek olduğu karar çok önemli. Altay maçının kararı çok önemli. Oldu, saha şartları uyumsuz veya ceza yedik, bir şey oldu falan gibi düşünelim. Arkadaşlar maçın son gelen bilgi bu şekilde bakın ama değişikliğe gidilir mi bilemem orasını ama benim aldığım, duyduğum, konuşulan şu. İstanbul'da Olimpiyat Stadı'na maçı aldırmak isteniyor. Bir duyum daha var, onu da söyleyeceğim. İstanbul Olimpiyat Stadı'na aldırılması konuşuluyor maçın. Ve orada öğle saatlerinde oynanıp özel uçakla Trabzon'a gelinecek ve Altay maçının olduğu gün diye duyum bu şekilde. O kupa Trabzon'da kalkacak akşam 20.30 21 20.00 olur bilemem ama o kupa Trabzonspor takımımız uçuşundan sonra direkt gelip o kupa stadımızda, şehrimizde kalkacak arkadaşlar. Bunun bilgisini vermek istiyorum. Bir bomba müjde gibi diyorum. Hani bu organizasyon bence mantıklı. Çünkü maalesef bizi kötü bir planlama bekliyor. Kötü bir durum bekliyor maalesef. Bunu da yönetimimiz bence zeki bir şekilde çözecektir. Maçı erkene alıp maçtan hemen o günü kupayı kaldırması planlanıyor. Veyahut da oldu da yetişmedi, ertesi güne kaldırılıyor. Bir diğer alternatifimizi hemen belirtmek istiyorum. Trabzonspor takımımız kupayı en yakın şehirde kaldırmayı planlıyor. Bakın bu iki planlamadan bir tanesi. En güzel ihtimal tabii ki de maçı oynamak, o terimizi sahaya akıtmak, oyuncularımızın terini sahaya akıtması, bizlerin oyunculara tezahüratlarımızla beraber galibiyet getirmesinde büyük bir pay sahibi olması ve o coşkuyu, o duyguyu canlı, kanlı yaşayabilmek. Tabii ki bu bizim için paha biçilemez. Benim zaten haftalardır uyarı yapıyorum sizlere. Girmeyin, girmeyin, girmeyin. Tamamen bu senaryolardan dolayıydı. Çünkü bakın hepimizin elinden o sahaya giren arkadaşlarımız, abilerimiz, ablalarımız hepimizin elinden o fırsatımızı aldı ve şu an kulübümüze de zarar geldi. Sahamız bozuldu. Futbol anlamında elverişsiz bir saha ortamı oldu. Yani bir sürü sıkıntı. Hani Antalyaspor takımına kızıyoruz, ediyoruz ama adamlar sahaya dönmeseydi ne diyebilirdik arkadaşlar? Atıyorum bu maç Fenerbahçe ile oynasaydı, Galatasaray'la oynansaydı, Alanya ile oynansaydı, Rize ile bile oynansaydı. Bakın ben ihtimalleri söylüyorum sizlere. Sizce dönerler miydi?
Bence dönmezlerdi. Onun için Antalyaspor camiasına da çok fazla yüklenmemek lazım. Onlar gene kalecilerin hakkını koruyorlar. Kalecileri darp edildiği için bizim ceza almamızla alakalı başvuru yapıyorlar. Ben inanın buna da bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Bunu kesinlikle ben doğru bulmuyorum. Ama olan oldu. Bir kişi iki kişinin hatasını da koca camialara yansıtmamak lazım. Antalyaspor camiası da bir anlık hırsıyla yaptığını düşünüyorum bunu. Ama arkadaşlar kupanın kaldırılacağı ortam çok güzel olacak. Ben de orada olacağım inşallah. Planlamam bu şekilde. Maç günü 15'ine almıştım ben biletimi. O tarihte bulabildik. Daha erkeninde zaten dolu kapalıydı. 2 ay öncesinden bile ben bulamadım o bileti. Şimdi arkadaşlar sonuç bu şekilde gidiyor. Bakalım kupanın kaldıracağı günü ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Hani bazı arkadaşlarımızdan mesajlar geliyor. Transferlerle alakalı mesajlar geliyor. Arkadaşlar transferlerle alakalı zaten çok hızlı bir şekilde duyumları alacağız. Bunları hep beraber kanalımızda konuşacağız. Kanalımızın en önemli misyonlarından bir tanesi de zaten transferler ve bu transferleri ben gazeteci değilim. Aldığım bilgileri, duyduklarımızı, gazetelerden okuduklarımızı, medyada duyduklarımızı, Trabzon'daki yöneticilere yakın isimlerden, yöneticilerden, işte gazeteci muhabirlerden tanıdığımız, işte başta Hakan abi ve Yunus Emre olmak üzere diyeyim, onların isimlerini de vereyim çünkü en çok görüştüğüm iki isim bu isim gibi isimlerden alıyorum ve ben yorumluyorum. Bunları da elimden geldiğince sizlere objektif bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. İşte X bir oyuncu gelirse nasıl olur, X bir oyuncu gelirse nasıl olur? Bu detayları vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Şimdi hani kupanın kaldırılmasını hayal ediyorum. O anları hayal ediyorum. Özellikle maç sonundaki şampiyonluk kutlamalarına yani diyecek bir söz yok. Gerçekten ben Süper Lig'de veya başka bir ligde böyle bir kutlama olduğunu hatırlamıyorum. Gerçekten Trabzonspor'umuzu o gün şehirdeki kalabalığı inanılmazdı. Şehir iki katına çıktığını zaten hem meydandan gördük, hem millet bahçesinden gördük, hem stat etrafından gördük, hem hani New York Times Cadde, New York Broadway'di yanlış hatırlamıyorsam. İşte hatırlamıyorum tam şu an olarak. Şu an horonlar tepildi. Viyana'dan mesajlar, videolar aldım arkadaşlar. Almanya'dan, Hollanda'dan, dünyanın her yerinden neredeyse Trabzonspor takımlarımız inanılmaz coşkulu bir şekilde kutladılar. Ve biz bunu sonuna kadar hak ettik. Şunu da ekleyeceğim. Teknik direktörler maçı olduğu gün kesinlikle şampiyonlukla alakalı bir <laughs> hissiyat hissetmediklerinin bilgisini verin. Bizzat Egemen abiyle de konuştum. Hiçbir şey anlayamadık. Apar topar oldu her şey. Daha sonra eve geldiler gece yarısı. Daha sonra arkadaşlar ertesi gün muhtemel şu anda şampiyon olduklarını yeni yeni anlıyorlardır diye düşünüyorum. Şampiyonluk çok başka bir şey arkadaşlar. Bu formamla da çıktım karşınıza. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu forma da çok özel bir forma. Bu model forma bir tane bu var. Ve saklamışım. O maç diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Hani ben bunu genelde her formamdan birer tane almıştım. Giydiğimiz formalardan kaldı. Diğerlerine başka yardım kuruluşları gibi bir şeyler yaptık. Orada Vermiştim. Bu şekilde arkadaşlar, videomu daha fazla uzatmayayım, zamanınızı almayayım. Sıcak bilgiyi sizlere aktarmak istedim. Kupanın tarihi, kupa nasıl kaldırılacak, nerede kaldırılacak hepiniz çok merak ediyorsunuz. Ben de çok merak ediyordum. Çünkü bu anı Trabzon'da yaşamamız gerektiğini biliyorum. Trabzon'da yaşamamız gerekiyor ve Trabzon'da yaşayacağız. Kulübümüz her türlü ihtimale karşı panik yapmaya gerek yok. Öngörüsünü yapıyor, planlamasını yapıyor. Şimdilik duyumlar bu şekilde. Değişiklik olursa zaten sizlere bunu aktaracağım arkadaşlar. Bu ikinci videomuz oldu. Yarın yeni bir videoyla daha karşınızda olacağım. Elimden geldiğince her gün video çekmeye çalışıyorum. Canlı yayınlar yapmaya çalışıyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Videomun sonuna kadar gelen herkese sonsuz teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kemik kitlem sizleri ayrı seviyorum. Allah'a emanet olun. Tekrardan yeni izleyenler için de hayırlı bayramlar diyorum tekrardan. Allah'a emanet olun.